Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber hani bakın burada şeyler var ya, neydi la? Hani semboller var ya, onu nereden aldığımı göstereceğim. Google'ye klavyede olmayan semboller yazın. Olmayan semboller. Böyle arkadaşlar, ilk çıkan yere tıklayın. Aşağı doğru inin arkadaşlar. Şöyle. Bakın arkadaşlar, burada Türk bayrağı sembolü var. Bakın öyle gösterdiğim gibi. O sembol var arkadaşlar. Diyelim ki Car Parking'den Tofaş logosu var ya. Onu istiyorsunuz. Bakın böyle buradan buraya gelip <clears throat> böyle aşağı doğru inin. Burada Tofaş logosunu alabilirsiniz. Böyle arkadaşlar, yani ben her şeyi buradan aldım. Kanala abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Böyle bütün istediğiniz videoları göstereceğim. İsteyin, ben atarım yani. Bay bay arkadaşlar.